Adını dağlara yazdım yarim, bulut camlara yazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım. Gözyaşım kederden miydi yarim, çektiğim kaderden miydi? İçtim hep ona sarıldım yarim, tek dostum kadehler miydi? Özlerim gitmeseydim yarim, bırakma etme deseydim. Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elini tutabilseydim. Gülmeyen gözler ıslaktı yarim, benim hayalim vuslattı. Sensiz yaşamak zor yarim, beni de Allah yarattı. Aşka tövbe etmek zor yarim, bir daha böyle sevmekte. Ömründe bir kere yandı kalbim, bu canı sana vermekle. Ah, son nefesimi vermekle.